Merhaba arkadaşlar, Feride'nin Renkli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün beyti kebap yapıyoruz. Öncelikle iç harcını hazırlıyoruz. Derin bir kaba 500 gram yağlı kıyma, 1 adet rendelenmiş soğan, 3 diş rendelenmiş sarımsak, 1 adet yumurta, 1 çay bardağı galeta unumuzu ilave ediyoruz ve güzelce yoğuruyoruz. Üzerine 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı kimyon ekliyoruz ve yoğurmamıza devam ediyoruz. Şimdi de iç harcımıza şekil veriyoruz. Tepsimize diziyoruz. Şimdi domates ve biberleri de dizelim. 200 derece önceden ısıtılmış fırında 20 dakika kadar kontrollü olarak pişirelim. Şimdi de salçalı sosumuzu hazırlıyoruz. Tavamıza 2 yemek kaşığı salçamızı, yarım çay bardağı sıvı yağımızı, 1 su bardağı suyumuzu alıyoruz ve pişene kadar karıştırıyoruz. Köftelerimiz pişti. Lavaşımız kuru olmaması için salçalı sosumuzdan gezdiriyoruz.
Ben böyle tercih ediyorum. Siz nasıl yapmak istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Şimdi köftemizi bu şekilde lavaşımızın üzerine koyuyoruz ve sıkı sıkı sarıyoruz. Öncelikle boş yerlerini kesiyoruz. Şimdi de bu şekilde kesiyoruz. Servis tabağına alıyoruz. Beyti kebabımızı hazırladık. Yoğurdumuzu koyalım ortasına. Domateslerimizi de koyalım. Son olarak biberlerimizi de koyalım. Son olarak salçalı sosumuzu döküyoruz. Görüntüsüyle gözlere, tadı ile damağa hitap eden beyti kebabımız çok güzel görünüyor.
Köftemiz de çok güzel pişmiş. Bu yemeği hepinize tavsiye ediyorum. Afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.